Ben size dedim katilli alırım diye.
Evet maşallah.
Getir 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 getir.
Dur abi dur.
Getir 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 getir.
Dur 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 dur. dur.
Ha geliyor geliyor getir. Güzel. Maşallah. Çek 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 çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi kepçeyle. Suyun üstüne Abi uzatsana şeyi u- ucunu uzat.
La abi kepçe nasıl kepçeliyim oğlum? Daha gelmedik.
Kurban oldum. Şu aç çevir.
La çeksene.
Acele etme acele etme. Çevir onu.
Oğlum bunu bu tarafa çeviriyorum da. Oğlum şunu mu?
Şurasını çevir abi. Siyah şey var ya. Ha onu çevir. Çevir çevir çevir. Aç. Aç iyice.
Aç. Oh.
Şuna basacaksın abi bu.
Yo yo ona bas.
Oğlum yok.
Ha bana verir misin?
Oğlum onu çekin ha.
Heh.
Ya bu tarafa da çeksene şeyi balığı.
Dur abi. Acele etme. Sen daldır abi kepçeyi. Geliyor. Daldır daldır daldır. Kepçeli abi.
Abi gelsene bir tarafa.
Eee.
Ah be.
He.
Ulan geldi be.
Ben size dedim bak gene katille aldım gördün mü abi?
Evet. Maşallah.
Bak katili göster bana.
Kim diyordu Burak abi balıkçı bilmiyor diye.
Çek biraz şey yap da.
Dur abi.
İçine mi alayım la bunu? Bu boyut.
İlham sen onu sar Mehmet abiye yardım et. Ver bana.
Boyut iyi. Boyut iyi. Bu bırakılmaz. Oğlum bu nasıl girmiş la?
İyice almış abi.
Bak birden şey yapar eline geçer ha.
Hmm.
Yavşak takip ediyormuş ha. Direkt kaptığını gördüm. Abi şey var. Pense yok mu?
Pense nerede?
İlham o kestiğimiz pense nerede?
Şu şeyin çantanın içindedir de.
Videoyu açtın mı?
Açık açık. Oğlum bu nasıl iyice geçmiş ya.
Aşağı doğru çek. Heh.
Nerede şey? Kıtka. Şunu şey yap.
Gıtka burada.
Şunu şey yap ya oğlan. Şunu şey yap.
Ver.
Kıtkayı ver.
İlham onu şey yap içine geçir.
Şunu götünü topla lan. Bu kıtka sağlam mı lan?
Çok azdır. Tamam mı?
Hı.
Gelen abi.
Şunu bırak.
Hatta sıkmıyor ya. Heh, kalsın.
Abi geçir. Evet.
Şuradan mı geçiyor bu?
Sağlam sağlam evet.
Ulan bırak abi. Yaptığından yine yapacağım.
Bir de yok burası iyi değil. Balık yok, fırık yok, cırık yok.
He, bir ton laf ettin.
Abi burayı dedim ya ben buradan ümitliyim.
Ya bir gitsene bak.
Sen dedin. Of.
Abi yemin ederim dedim buradan ümitliyim diye.
Neyse tamam artık. Şey, ananı.
Dur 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 ver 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 ver.
Ulan.
Şuna basıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz sen?
Ver abi. İlham ayağını kaldır.
Ha, ben basıyormuşum abi.
Hani metren nerede abi?
Dur. Aha şurada.
La oğlum.
Mehmet abi 50 santim var gibi.
Güzel. Şeyi yaptık sonunda Allah'a şükür ya.
Siftahımız geldi çok şükür ya.
Çok şükür abi.
Siftahımızı yaptık. Bir de İlham. Benim telefon nerede gitti?
Aha.
Boy güzel abi.
Şu videosunu çeksen abi telefon nerede senin? Çek de gruba at. Getir.
Dur abi. Hı.
Tabii.
52 santim, 53 santim.
53 santim.
Aha.
Tam da dediğim saat. Şeyden deliler timinden atıyorum abi.
Şeyi oğlan.
Beni böyle çek. Aha tikeni geldi.
Şu oğlan şey yap. Şuraya bağla bak şuraya.
Bağlayacağım.
Şuraya bağla.
Evet. İlk balığımızı almış bulunuyoruz.
Kim aldı?
Burak Bagatur.
Gene.
Eline koluna sağlık.
Ama sen de Neyse şunu kapatayım ondan sonra.
Bereketli olsun inşallah.
Şeyi hazırla.
Otun içinde abi balık. Aç İlhan.
Burak sen al.
Tamam. Ver.
Daha geliyor bak geliyor mu?
Suyun üstüne çıkarma abi. Suyun üstüne çıkarma. Suyun üstüne çıkarma.
Burak. Tamam.
Yavaş yavaş gelsin.
Gel kurban oldu. Emin eline.
Küçük mü la bu?
Gel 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 gel. Suyun üstüne çıkarma abi. Dur. Gitsin gitsin gitsin.
Ananı.
İlhan bir yerde işelim. Geldi abi. Aldım. Küçük ama.
Haydi be. Derya kuzular bunlar.
Ay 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 ay.
Aç abi ka- şeyini.
Mehmet abi senin atışından belliydi geleceği.
Açtım. Bu nasıl küçük mü? Boyutu küçükse bırakalım.
Küçük abi bunu salalım ya.
Ölçelim de gene de. Pense nerede la? Penseyi falan şey yapmayalım. Metreyi çıkarsana İlham.
Boğazına kadar almış abi. Bunu iyi almamız lazım ki.
Burak abi.
He, bu küçük ya.
Küçük de. Çok güzel almış ya.
Oo çok. Bu nasıl olacak lan? Nasıl çıkacak ya?
Nerede?
Uuu, bu yaşayamaz lan. Onu öyle çıkmaz öyle. Yırtacaksın öyle.
Şunu abi çıkardım birini.
Gır.
Birini çıkardım.
Ortadan tutsun abi.
Biri daha çıktı. Getir abi gene ölç.
Dur bakalım. Getir bakalım. Bırak.
40, 44 santim.
43 santim.
Hadi büyü de gel. Abi saldığımız videosunu da çek.
Çekiyorum çekiyorum aha.
Biliyor musun?
Evet.
Bismillah.
Heh. Görüyor musun?
Nasıl?
İlham İlham veriyor musun?
O kadar da delikanlı adam.
Biz şey değiliz. Burak abin her ne kadar etçi olsa da.
Ahahaha. Gördün değil mi İlham? Hiç oldu hemen.
Ne la? İşte bak bizim ip geri gelmiş buraya ama.
Rapalayı almadık Mehmet abi.
Al al nerede rapala?
Geri gelmemiz lazım İlham.
Onun şunu atmışsınız lan hemen buraya var la billahi hemen bıraktınız lan beni.
Öyle abi küçük tutmuşsun ya.
Arkadaşlar tutmaya çalışıyor. İlk botumuz kiraladık. İki tane akümüz var. İkisi de bitik ya. Uğraşıyoruz. Botun dibine atsana. Sol tarafa at. Yarım saattir çekiyoruz. Gittiğimiz kaç lan? 50 metre mi lan?
Gel Mehmet abi.
Ta gelmedik mi lan?
Gel gel. Yoruldun abi gel.
Bu etkiliyor mu? Ulan Bunun havası inmiş mi lan? Ağız gibi. Ha. Ağzı yırtmış mı lan bunu? Bunu kayıt bile edemedik ya. Dört kaydımız, beş tane balığımız var. Yok. Beş kaydımız var değil mi lan? Böyle. Dikkat. Şu motorun arkaya baksanız.
Hemen abi bana yol ver.
Nerede abi?
Biz de abi.
Oy maşallah.
Ay maşallah.
Oldu bu iş oldu.
Ay maşallah. Güzel bu.
Şu, şu İlhan şuna dikkat et.
Tamam abi.
Pense mi lazım şimdi? Şunda ot. Hemen gitmesin lan ot. Şey lazım mı şu zımbırtı?
Abi onu ver ağzından tutalım onu.
Al abi. Al. Soyfa tutacak şey yok.
Tut abi. Bir saniye.
Şurası dur. Önce şu alta şurayı kurtar.
Şunu bir kurtarmayayım mı?
Bak şu şey var ya şu soyfanı.
İkinci baş, ikinci şey oldu ha. Balığı oldu bunun.
Bunu almıştın değil mi abi?
Hmm.
Nerede abi penseni ver. Veya dur elimle de alırım.
Dur abi şu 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 dur şunu şey yap. Heh. Şu götünü bir kurtar affedersin. Heh. Kırka nerede? Gidiyoruz mu?
Ay maşallah.
Abi artık çok kötü yere
Hı?
Ölçelim mi abi?
Ölçtünüz mü?
70 santim.
Çok harika. Getir abi.
Alttan gitsin abi şu alttan. Alttan lan alttan alttan ha. Ha.
Tersime geldi ya abi yapamam. Bana bırak.
Al al.
Düşürme mi abi?
Benim kamış. Ben tutarım ya. Ne yapıyorsun? Onu çekmem. Çek şunu.
Nasıl yapıyoruz? Heh.
Dur bir atma be abi. Attı mı?
Aha.
Hadi sen atma sen.
Hı? Alsana şunu sana bana. Nerede oynadı lan?
Geriye dur. Mehmet abi bu tarafa çekebiliyor musun?
Oo.
Evet maşallah.
Çok güzel.
Güzel boy.
Oo 60 santim. 60 var.
Gitmeyelim lan sürün, vurun şunu. Ota girdik.
Abi bak gider ayak nasıl aldı?
Ananı satayım abi.
Çekiyor mu? İşte.
Şaka gibi.
Çekiyor mu şu?
Evet abi 33 saniye gözüküyor.
İyi.
Abi şuradan bir çıkartayım öyle yapak mı?
Dur şuraya şey yapalım. Burada sabitken şey yapalım şunu.
Ha tamam.
Şunu bir açalım İlhan. Ondan sonra
Dur bir saniye abi.
Dur oğlum.
Güzel boy. He?
Evet abi.
Mükemmel abi. Mehmet abi her zamanki ustalığını konuşturdun yine.
Güzel boy.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Kendisi kendine tutsun diyor. Şurada la. Şuna bak oğlum bu ne ya?
Oho.
Vay maşallah.
Şuna bak abi ya.
Dur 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 sakin ol.
En az 70-80 santim lan.
Var.
Sakin ol. Çıkaracağım salacağım seni.
Yok salmam onu. Sal. Bu yok mu lan bu ebat?
Yok yok abi şey.
Var 60 santim var abi.
Ağzına girdi.
Bu nasıl ölmüş lan böyle? Pense mi?
Abi.
Hı.
Çok değişik bir şey.
Önce o şeyi kendi balığı bir kurtar oradan.
Balığı kurtaramam. Ta ağa girmiş ağzına. Dolanmış iyice.
Nasıl olmuş lan bu?
Allah.
İlham sen balığı tutabilir misin? Sırtından. Elini kestirme tamam mı? Ben açacağım şimdi.
Abi timsah gibi lan.
Allah arkadaşım sen ne yaptın?
Hı hı.
<laughs> Top ya. Ödün gitti lan.
Oğlum sakin ol lan.
Ebat iyi lan.
Abi maşallah.
Güzel boy da.
Abi.
Böyle çıkarsaydı. Mehmet abi öyle bir dolaşmış ki.
Allah Allah.
Nasıl çıkaracağımı bilmiyorum.
Şey kurtulmadı mı? Orayı yırtacaksın orayı abi. Ulan oğlan var ya benim Burak şeyi de dal- dolandırdın ha.
Yok abi bu böyleydi zaten.
Misina'yı diyorum. Misina'yı şeyi dolandırdın.
He tamam.
Abi.
Şeyi çıkarsa.
Böyle dolanmıyor. Bu nasıl dolanmış lan?
Ya o çok kötü dolanmış. Çırpındı ya.
Allah Allah. Ağzın içinde mi dedi?
Onu keseceksin abi orayı. Orayı yırtacaksın.
Abi kesersek nasıl olacak?
Neyi keseceksin? Nasıl, neyi nasıl olacak? Şeyi keseceksin. Eti diyorum keseceksin ya.
Evet.
He.
Aradan çıkalım.
Evet orayı keseceksin.
Dur. Abi yazık ya. Nasıl?
Abi yazık da ne yapacağım? Başka şey kurtuluş yok. Oraya şey olur gibi.
Ha, işlere bak. Ya, gideceğiz.
Mezuru.
Tam tamına 54 santim.
Maşallah.
İyi ama abi.
Hmm.
Çok şükür verene ya. Vallahi iyi oldu. Gider ayak.
Şeye penseyi de dolandırdın.
Dur. Şurada dolandı abi. Dur İlhan ya bakmasın. Şu penseyi sen tut.
Ulan dedim ne oluyor bir şey. Ben bir tane daha alayım dur.
Abi bunun ağzından nasıl tutturacağız? Kestik ya.
Ya gırtlağından nasıl yapıyorsun zaten? Ağzı.
Yo yo.
Aha şuradan tuttur abi.
Ağzın.
Ağza ne alakamız var? Gırtlağını yapıyorsun ya. Şuradan sokuyorsun ya kırkayı.
Tuttur abi. Aç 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 aç.
La şu şeyi açsana Burak.
Tamam Mehmet abi açtık şeyler. Dur. Sakin.
Yavaş. Aha valla.
Dur bekle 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 bekle.
O ne lan?
Tam suyun üstüne çıkarma.
Küçük.
Bekle oynasın.
Dur dur. Güzel.
Bekle bekle. Suyun üstüne çok çıkarma. Ben alacağım şimdi.
Dur dur.
Hayır la dur la Burak ne yaptın la?
Pardon abi.
Aha yapıştır.
Ha?
Kaldır.
Ulan Burak.
Ha.
Güzel. Güzel boy.
55 santim.
Güzel boy. Ulan İlham alıyor mu İlham?
E, Ben bu işi ya, ya <laughs> ulan var ya.
Kamış.
<laughs> Ulan bizim dedemiz de balıkçıydı da işte anlatamıyorum.
Şeyi aç. Frenini aç.
Şeyi aç.
Abi şey koyu. Az daha aç. Tamam. Kapatabilirsin.
Güzel boy mu la?
Abi
Bakalım hemen boya.
Bakacağız abi.
bir 50 santim var ya.
Şey nerede?
Yok canım.
Pense nerede? Onun içinde mi? Onu da al, oraya geri bırakalım. Koyalım şeyi.
Kepçeyi bir sağlam alalım.
Ver abi. Ver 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 ver.
Dur abi.
Dur abi.
Pensemiz nerede? Pense bile gerek yok. Dur. Aldım.
Dur tamam.
Karnına bile gerek yok.
Maşallah.
O da iş yapıyormuş demek ki lan bu makine şey.
Oo.
Güzel abi ya renk de güzel.
Ucuz aldık lan onu. Bakayım ver şu boyu. Nerede lan metre nereye gitti? Dur aha, aha dur dur burada.
Tam dişleri gördün mü?
Hmm.
Getir Burak Burak.
Getir abi.
Nasıl yapacağız lan?
Ver abi ucunu bana ver.
Al abi.
Kaçtı pardon. Şu an tam abi.
Tamam 50 santim.
Dur. Tamam abi.
46. Bu ne yaptın lan? Dümdüz etmek. Şöyle tut ha. 48, 47 santim. Güzel.
Hayırlı olsun.
Evet.
Bir de ilk balığını bırakmayalım İlham.
Zaten limit üstü abi.
Demir düştü. Tamam. Hayırlı olsun.
İlk balığın hayırlı olsun İlhancığım.
Hayırlı olsun, Allah razı olsun. Bunu ıslatırım ben akşam tatlı ısmarlayacağım.
İlhan şuradan gıttayı açabilir misin?
ben ben balıkla ben balık tutacağım öyle şeylerle uğraşmam. Tamam.
Şanslısın lan İlham. İlk avında şey ilk avında
Ben alamadıydım
Vallahi billahi.
balık tuttun.
ilk avında.
Burak abi de ilk avını alamamış.
Bizim bir arkadaşımız var. Sayın Hasan Bey vardı.
Ben
Hasan, Hasan Yüce Türkiye.
Bak.
Sayın Hasan Bey vardı. Gitti.
Burak abi dur. Hiç kıpırdama.
Bir tane gümüşü sırtından aldı geldi.
Evet. Ortam güzel.
Mükemmel abi.